Merhaba, bu videomuzda dört yollu kablo tavası bağlantı elemanını nasıl kullanacağımızı inceleyeceğiz. dört yollu kablo tavası bağlantı elemanı, taşıyıcı kablo tavaları araç çubuğundaki görmüş olduğunuz buton oluyor. Bu butonun üstünde bekleyecek olursak bu aracı nasıl kullanacağımızla ilgili kısa bazı bilgilere ulaşabiliriz. Şimdi sağ tıklayalım ve elemanımızı inceleyelim. Bu elemanımız dört yönden gelen kablo tavasını birleştirmek üzere kullanılabilir. Ancak her zaman elimizde dört adet kablo tavası olmak zorunda değildir. Şimdi farklı durumlarda bu makroyu nasıl yaratacağımızı inceleyelim. Burada gördüğünüz gibi dört yönden gelen aynı düzlemde yer alan kablo tavalarımı daha önceden yarattım. Makromu çalıştırmak için sol tıklıyorum ve elemanlarımı sırayla seçiyorum. Burada seçmiş olduğunuz sıranın herhangi bir önemi yok. Herhangi bir sırayla da seçerseniz COMOSYS uygun şekilde bağlantıyı yapacaktır. Gördüğünüz gibi her kablo tavası daha önceden bulunduğu orta noktadan geriye doğru belli bir miktar çekildi ve COMOSYS veri tabanından seçmiş olduğumuz kablo tavalarının genişliklerinin ve kalınlıklarına dikkat ederek bir dört yönlü kablo tavası seçti ve onu ilgili yere yerleştirdi. Tabi az önce de söylediğim gibi her zaman elimizde dört tane kablo tavası olmayabilir. Bu şekilde üç kablo tavamız olabilir. Yine aynı şekilde bağlayacağım elemanları seçiyorum ve COMOSYS benden dördüncü bir kablo tavası seçebilmem için bekliyor. Ancak seçeceğim dördüncü bir kablo tavası olmadığı için sağ klikliyorum ve COMOSYS dört yollu bağlantı elemanını yerine yerleştirdi. Şimdi iki kablo tavalı duruma bakalım. Yine iki elemanımı seçtikten sonra daha fazla kablo tavası seçmek istemediğimi belirtmek için sağ tıklıyorum. Ve COMOSYS yeni bir makro yaratım moduna geçiyor. Ona da sağ tıklayacak olursak seçimlerden çıkabiliriz. Ya da aynı seçim iptallerini Escape tuşuna basarak da yapabilirdik. Tek bir kablo tavamızın olduğu durumda ise dörtlü kablo tavasını şu şekilde yaratabiliriz. Kablo tavamızı seçtikten sonra daha fazla eleman seçmeyeceğimiz için sağ klikliyoruz ve COMOSYS otomatik olarak nokta seçim moduna geçiyor ve bize seçtiğimiz elemanın hangi ucuna bağlantı yapacağımızı soruyor. Bağlantı ucuna yakın herhangi bir nokta seçmemiz yeterli ve COMOSYS seçtiğimiz elemanın genişlik ve kalınlık bilgilerini kullanarak veri tabanından uygun bir e, dört yollu kablo tavası bağlantı elemanı seçti. Bu elemanımızı sadece uzayda noktalar vererek de yaratabilirdik. Şimdi hızlıca ona bir örnek görelim. Yine makromu çalıştırıyorum. Sağ klikleyerek herhangi bir eleman seçimi yapmıyorum ve nokta seçimine geçiyorum. COMOSYS şu an benden bir merkez noktası istiyor. Merkez noktası olarak şuraya vereyim. Benden bir X yönü, şu yön olsun. Ve bir de Y yönü istiyor. Verecek olursam vermiş olduğum düzleme uygun bir şekilde Nesnemi yerleştirdi. Tabi herhangi bir e, kablo tavasını seçmediğim için biraz önceki durumlarda hatırlarsanız kablo tavalarını tek tek seçmiştim. Bu durumda herhangi bir kablo tavası seçmediğim için COMOSYS varsayılan olarak atanmış olan genişlik ve kalınlık bilgilerini kullanarak veri tabanından bir dört yollu kablo tavası elemanı getirdi. Tabi burada üç noktada seçmek durumunda değilsiniz. Sadece tek bir nokta seçerek de eleman yaratmak mümkün. Yine makromuzu çalıştıralım. Eleman seçim modundan çıktıktan sonra elemanı yerleştirmek istediğimiz noktayı seçiyoruz. Ve geri kalan noktayı seçmek istemediğimiz için sağ klikliyoruz. Ve eleman seçtiğimiz noktayı bağlantı noktası olarak kabul ederek ve COMOSYS'in hali hazırda bulunduğu lokal koordinat sistemini kullanarak yerleşti. Diğer bağlantı elemanlarımızda olduğu gibi bu makroda akıllı bir nesne, yani bağladığı elemanların geometrilerinde olacak değişiklikleri takip edip kendisini bu değişikliklere göre uyarlayabilmektedir. Örneğin bu dört yollu kablo tavasını yaratmak için kullandığım kablo tavalarının genişliklerini değiştireyim. Gördüğünüz gibi dört yollu kablo tavası elemanım da bağlantısını gerçekleştirdiği kablo tavalarının geometrisindeki değişimden etkilenerek kendisini onlara uygun bir genişliğe ve yüksekliğe getirdi. Tabi burada COMOSYS'in eleman seçimini yaparken dikkat ettiği bir özellik ise bağlantısı yapılacak olan kablo tavalarının en genişini kendisine referans olarak seçmekte. Örneğin şu kablo tavasını biraz daha küçültelim. Gördüğünüz gibi bu kablo tavası küçülmesine rağmen dört yollu bağlantı elemanının genişliği küçülmedi. Çünkü buradaki arta kalan açıklığı size bir sonraki videoda anlatacağım daraltma elemanlarıyla kapatabiliriz. Ve bu şekilde dört yollu bağlantımızı güzel bir şekilde tamamlamış oluruz. Size bir de basitçe bu elemanımızın özellik penceresinden bahsedeyim. Nesnemize çift tıklıyorum. Ve burada diğer videolardan da hatırlayacağınız gibi sol tarafta dört yollu kablo tavası elemanının veri tabanı tarafından sağlanan bilgilerinin hiyerarşik olarak dizilmiş halini görmektesiniz. Ve sağ tarafta da elemanın veri tabanı tarafından sağlanan geometrileri gösterilmekte. Sol alt köşede ilk seçtiğimiz elemanın hangi uçtan bağlanacağını gösterir, ne taraftan bağlanıyor bilgisi. Ve sağ alt köşede de bu elemanın pafta tarafından nasıl çizileceği ile ilgili ayarlar mevcut. Sağ tarafta yer alan pafta çizimi ile ilgili ayarların nasıl kullanıldığını ilgili videodan inceleyebilirsiniz. İyi çalışmalar.